Evet, şimdi ikinci ajandamıza geliyoruz. Eğitimin geleceği bu pandemik krizden sonra ve K12 yükseköğrenim mesleklerin geleceği, geleceğin meslekleriyle ilgili büyük bir değişim olacak. Şimdi bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu çok önemli konulardan bir tanesi. Özellikle 2008'den sonra Facebook'un çok ön plana çıkmasıyla beraber Facebook'taki bu son özellikle bilginin kirliliği veya manipülasyonu nedeniyle bu döneme, yani pandemi öncesi dönemi post-truth era diye geçiyordu. Yani gerçeğin ne olduğu bilinmeyen bir dönem diye tanımlanıyordu. Modernizm, postmodernizm, arkasından da post-truth era geldi. Şimdi ise bu terminoloji yeni gelecek, post-pandemic era, yani pandemi sonrası dönem olarak nitelendirilecek. Çünkü bu bizim için önemli bir travma. Bu travma bütün herkes yaşıyor ve önemli bir konumda geliyor. O yüzden bunun noktasında değerlendirdiğimizde şu şekilde görelim. Bir, burada cevap şu. O yüzden özellikle bu karikatürü kullandım. Yine Gürbüz Doğan Hoca'nın bu karikatürü de özellikle çok önemsiyorum. Gerçekten sevgili pandemi, bu virüs zavallı bir virüs mü yoksa hiçbir haberi yok mu bir şeylerden? Ve çok konuşulan, çok da konuşulacak olan bu acaba bir pandemi mi yoksa plandemi mi? Ona bakıyor olmamız lazım. O yüzden bu plandemi kelimesinin çok üzerinde duruyorum. Plandemi konusu çok konuşuluyor. Sevgili Harari inanılmaz üzerinde durdu. O yüzden 21. yüzyılda 21 ders kitabını lütfen okuyun. Harari'nin müthiş, çünkü bir kendisi biyoloji aynı zamanda tarih hocası, Oxford'lu. İnanılmaz derecede aynı kaynaklardan faydalanıyoruz hoca ile beraber. Çok inanılmaz beğendiğim bir kişi. Aynı şekilde sevgili Eczacıbaşı'nın, Faruk Eczacıbaşı'nın son kitabını da yine mutlaka okuyun. Daha yeni başlıyor. Bu anlamda var olan sistemde yapacağımız olan, var olan birçok değişimin aslında tam sınırındaydık. Genelde bu sınır pandemiden önce tabii ki yapay zeka üzerinden yapılanıyordu. Yapay zekanın bu noktaya getirdiği söyleniyordu. Sevgili Simpsonları hatırlamadan edemeyeceğim. Bakın hatta bu kutunun üstünde gözlüklü adamın Bill Gates olduğu söyleniyor. Pandemi krizinin, koronavirüsünün çıktığı çıkmadığı, yok efendim aslında bu oynadı oynamadı gibi bir noktada çok fazla konuşma olsa da bu kartonlara, yani komik kartonlara yansımış konumda. Bunun ana sebebi şu.
Bunun aslında bu noktada yaratılmış bir senaryonun alternatif bir açıklaması da şu. Bu bir gerçek. Aslında önümüzdeki dönemde, yani tam biraz sonra açıklayacağım, singularity diye tanımladığımız transhumans'ların, yani insan vücuduna takılan çiplerin, sevgili Elon Musk'ın şirketinde olduğu gibi beyne takılan, vücuda takılan, ki Elon Musk'ın çalıştığı çalışma Oxford'un bir çalışması. Hatta aramızda kalsın, Oxford'daki iki hocanın çalışmasının bir kısmı da hafiften kopyalanmış konumda. Bu çalışmayla beraber özellikle beyne takılan çipler veya vücuda takılan çiplerle insanların gerçek anlamda bir yeni bir insan türünün çıkacağı ve sevgili Harari'nin söylediği gibi bu jenerasyonun en son insan jenerasyonu olacağı, bundan sonra çok daha farklı bir jenerasyonun geleceği, alttakiler ve üsttekiler gibi iki ayrışımın olduğu göz önünde bulunuyor. Bu projenin en önemli ayağı 2045 Avatar projesi. Bakın, hiç tesadüf değil. 2015 ve 2020 ayağında özellikle insan vücudunun yapılandırılması konusunda ilk aşama Avatar projesi değerlendirildi. 2020'nin tam 9 Ocağı'nda tamamlandı. Hiç unutmuyorum, 3 Ocak 2020 tarihinde sevgili Google AI projesinde bir meme kanseri araştırmasını açıkladı. Larry ve tamamen Sergey bu konuda inanılmaz çalışma gösteriyor ve son zamanlarda hiç ortalıkta gözükmüyorlar. Ve bu sürecin içinde biraz sonra tekrar bahsedeceğim ama şimdi de söylüyorum. 17 Eylül'de Financial Times'ın, Ekim ayında New York'ta en büyük işte Financial Times'ın da içinde bulunduğu, IBM'in içinde bulunduğu büyük bir konsorsiyumun toplanması ve pandemi denemesinin yapılması, bunlar gerçek. Ve sonrasında da Avatar projesinin devreye alınmasının ikinci aşamasının kararı ortaya çıktı. Ben birçok konferansta 1 Ocak 2021'den sonra büyük bir dijital transformasyonun başlaması gerektiğini biliyordum. Son 5 yıldır online eğitim hakkında zaten inanılmaz çalışma yapıyorduk. Stanford'daki Coursera bu konuda inanılmaz müthiş çalışmalar yapıyor. Orada şahit olduğum bir çalışmaydı, içinde kısmen bulunduğum bir çalışmaydı. Bu nedenden dolayı İstanbul Üniversitesi AUZ çalışmalarında patentlerin alınmasında falan çok önemli roller oynadım. Ve bu süreç içinde de bu online eğitimin farklılaşması, yapılandırılması ve online remote sistem gibi yeni yapılanmaların işin içinde olacağını biliyorduk. Bu nedenden dolayı zaten Duygu hatırla, Sevgili Şahin'in remote team'ine yatırım yaptım, hatırla. Uzaktan çalışmayla ilgili önemli bir çalışma yaptık.
Evet.
Çünkü
Hatta Gamzeciğim çok minik araya gireyim. Bugün de Şahin videosu dolaşıyor bayağı Instagram'da. Ben de sevgili ofisteki çalışma arkadaşlarımla paylaştım. Evet, Remote Team güzel bir yatırım oldu. Keresi Forum'un Aralık'ta San Francisco'daki Türk girişimi yaptığı yatırımdı deyip parantez kapattım.
evet, bunun yapmamızın sebebi, yani böyle bir yatırımın yapılmasının ana sebeplerinden biri de zaten buydu.
Teşekkür ederim.
Yani biz aslında zaten böyle bir dünyanın geleceğini bilmiyorduk. Ama bunun nasıl geleceğini, transition yani geçişin nasıl olacağını bilmiyorduk. Bir anda bam diye geldi pandemik krizde. O yüzden aynı zamanda tabii bu Avatar projesinin yani transhumans'ların devreye girmesi çiplerle alakalı oluyor. Şimdi sevgili arkadaşlar ya da sevgili dinleyiciler, sevgili gençler varsa onlara da sesleniyorum. Bu illaki gözüne gözüne belli bir şekilde belli bir çipi takmakla alakalı değil. Bakın vücuda takılıp da değerlendirilen bir sürü sistemi var. Bu o kadar enteresan olabilir ki aşının içinde küçük bir partiseller olarak bile farkına varmadan çip takılabilir. Yani bu bugün artık bugünkü teknolojide bu noktaya doğru gidiyoruz. O yüzden maksat burada gerçek anlamda sizin takılan çiple sizin sağlığınızın kontrol edilmesi. Tabii bunun için şu anda siz yeni normalde hiçbir yere çıkamadığınız için ister istemez yeni normalden eski normale dönebilmek için her şey yapılacak. Eskisi gibi kafelerde gidip kahve içeceğiz, gideceğiz, dolaşacağız diye beklediğimiz için bu bir anda çok hızlı bir şekilde bunun hem aşılanmanın nasıl olacağını değerlendireceğiz. O yüzden AstraZeneca'ya çok dikkat edin dememin ya da NIH'in çalışmalarına çok dikkat edin dememin sebebi o. Johnson & Johnson'da var ama hani onu çok emin değilim. O teknolojileri henüz yok. Bu nedenden dolayı o küçük partisellerde nano zaten çipler var. O yüzden tabii ki insanların çok işine geliyor bu. Düşünsenize ne kadar önemli. Şu anda test olup olmadığınızı bilmiyorsunuz. Pozitif misiniz, negatif misiniz bilmiyorsunuz Covid'de. Siz ne kadar güzel çipi takıyorsunuz, siz takip ediliyorsunuz ama bunun çok önemli konularından bir tanesi var. Ya bu çipler vasıtasıyla bir gün düğmeniz pat diye kapatılırsa ne olur? Bana gelip şunu söylüyorlar. Evet ama hocam zaten telefon var. Google her yere gittiğimizi takip ediyor, yediğimizi içtiğimizi, hatta sevgili Netflix doğru almış olduğu yüzler, yani 200'e yakın ya da 200'ün üstünde patenti var. 200 küsür patentin içine baktığınızda çok enteresan bir patent var. İnceliyorum bu patentleri.
İlk defa bir dijital şirket bir insanın nasıl daha fazla dikkati çekilip capture edilir diye, yani daha fazla engaje edilir, daha fazla ne kadar ekrana yapıştırılır diye özel çalışıyor. Ki bu aynı çalışmayı biz Apple'ın ekranlarında, yani iPhone, iMac'te de görüyoruz ve biliyoruz, ekranlarında özel sistemler var. Aynı şekilde aynı süreci Huawei'de görüyoruz ve aynı şeyi tabii ki PlayStation'ın oyunlarında görüyorduk. O yüzden bu konu önemli bir konu haline gelecek. O yüzden bu yeni konu aslında bütün mesele yapay zeka, 5G gibi yeni sistemlerin devreye girmesiyle beraber ortaya çıkan bir konu. O yüzden bütün endüstriler değişecek. Bu bütün endüstriler değişirken insanoğlunun da bu anlamdaki yapılanması tekrardan şekillenecek. Bu şekillenme içinde o yüzden biz bunu sorguluyoruz. Bu pandemi istenen bir değişimdi. Üniversiteler, Amerika'da 1700 üniversite, 3500 community college dediğimiz yüksek okul vardır. Bunların yemin ediyorum ki size, bakın işin içindeyim, 40 tane sayamıyorum. Yani herkesin mesela düşünün, bir tıp doktorunun ana konusu nasıl endokroni ya da nasıl kalp hastalığıysa benim de alanım yüksek öğrenim, benim işim bu. Bu olduğu için Türkiye'deki ve yurt dışındaki tüm üniversitelerin bütün finansallarını, patentlerini, eğitimlerini, öğretimlerini, müfredatlarının içeriklerini, buna bir defa çok dünyada çalışan 3 hocadan biriyim. Hem Dünya Bankası hem OECD'ye çalışıyorum ve görüyorum finansallar rezalet, şirket, üniversiteler biliyorsunuz çoğu şirket gibi yönetiliyor, batmak üzere. O yüzden üniversitelerin birçoğu gerçekten kapanacak, online eğitime girilecek, MBA programlarında büyük değişim olacak ve ancak böyle çok baba profesörlerin yer aldığı, büyük star profesörlerin yer aldığı üniversiteler devreye girmeye başlayacak. Bununla beraber İnovasyon ve teknoloji çok önemli olduğu için üniversiteler ilk defa, hele bu olaydan sonra daha da deli gibi her şeyin merkezine yerleşecekler ve bu merkezlerin içinde üniversiteler çok önemli rol oynayacak. Türkiye için de aynı şey geçerli. Türkiye'de ODTÜ bakın bugün inanılmaz önemli rol oynuyor. ODTÜ ile Hacettepe, bir de Bilkent var. Ama ODTÜ ve Hacettepe Ankara'da müthiş, inanılmaz Teknokent'i ve Teknopark'ı ile beraber TTO'su çok iyi iş yapıyor bugün. Bugün yapılan birçok savunma sanayindeki ve bu özellikle de medikal cihazların geliştirmesine inanılmaz iş yaptı. Aynı şekilde İstanbul'da İstanbul Üniversitesi Çapa Cerrahpaşa paralelinde özellikle İTÜ, bunlar çok önemli. Kale grubu olacak, yani kale olacak. Ege, bunlar inanılmaz. 9 Eylül, Trakya, Akdeniz Üniversitesi gibi, Kayseri'deki üniversiteler gibi, Erciyes Üniversitesi gibi inanılmaz önemli üniversiteler rol oynayacak ve endüstriyle beraber daha da şekillendirecek. O yüzden önümüzdeki dönemde şöyle bir değişim olacak. Buna hazır olun. Bunu gördük zaten. Bir, yaşam bilimleri değişecek.
Yaşam bilimleri inanılmaz ön plana çıkacak. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Bu pandemi krizinden sonra üniversiteler oturup provostları, yani akademik müfredatlara karar veren rektör yardımcılarıyla beraber, sevgili YÖK de bu konuda çalıştı. Çok yeni çalıştı zaten. Pandemi krizinden önce çalıştı ama pandemi krizinden sonra yine çalışacak. İnanılmaz derecede oturdular ve bütün müfredatları değiştirdiler. Imperial College'da üniversite bölümlerine bakıldığında %80'ini yaşam bilimlerine ayırdılar. Bu önemli konulara doğru geçiyor. O yüzden bir yaşam bilimlerinin içinde nanoteknoloji, fizyoloji, biyoloji, neuroscience, inanılmaz derecede ilaç sektörü, farma, biyomedikal gibi alanlar inanılmaz büyüyecek. Ve bunun için aynı zamanda bu işin içinde tarım, yani akıllı tarım diye tanımladığımız önemli yeni alanlar. Özellikle fitoterapide, Bezmialem'de özellikle Murat Hoca çok ciddi şekilde çalışıyor. Bu nedenden dolayı çok iyi biliyorum, ilaç çalışmalarında inanılmaz büyük değişim olacak. Bu değişim içinde özellikle de bulunduğunuz bölgenin faunası, yani bitki örtüsü de çok etkili olacak. Çok basit bir örnek vereyim. Türkiye'de Anadolu balıyla İtalya'nın balı arasında fark var. Bu bile inanılmaz derecede bütün paradigmaları değiştirecek. O yüzden buraya şöyle koydum. Aynı zamanda bu dönem içinde büyük bir yapay zekanın da getirdiği yapıyla müthiş derecede yaşam bilimleri alanında ve sağlık bilimleri alanında müthiş bir şekilde de startup değişimi olacak. O yüzden sevgili Duygucuğum, biz aslında yakın bir zamanda okul bile açabiliriz Kierisu diye. Çünkü burası startuplar üzerinden veya startuplara dönüşüm üzerinden ya da spin out, bunu da açıklayayım. Startuplar bakkal dükkanı açmak değil, var olan klasik bir şirketi açmak değil, İnovasyon, değişim, teknoloji odaklı bir şirket açmak anlamına geliyor girişimcilik açısından. Spin out ya da spin off diye geçen, bunlar İngiliz ve Amerikan kültürünün, akademik sisteminin kullandığı bir terminoloji farklılığı. Bunlar çok artacak. Şu anda bütün girişimcilerin büyük bir çoğunluğu spin out'a dönüşecek. Onlar da üniversite hocalarının, benim gibi üniversite hocalarının, benim de birçok startup'ım var. Üniversite hocalarının bizzat akademik çalışmalarının ortaya koyduğu konu. O yüzden şu anda bu yaşam bilimleriyle beraber üniversitelerde büyük değişim olacak. Sevgili UC Berkeley, Stanford Üniversitesi'ni katladı. Stanford geride kaldı. Bu pandemik krizde çok yavaş davrandı. Ama UC Berkeley çok ileriye gitti. Aynı şeyi İstanbul'da, İstanbul Üniversitesi Çapa ve Cerrahpaşa'da gördük. Hacettepe'de gördük. İTÜ'de gördük. Neden? Devlet üniversitelerinin altyapısının zenginliği özel üniversitesi ya da vakıf üniversitelerine göre daha hızlı ortaya çıktı. O yüzden bu anlamda bu önemli bir noktaya doğru gidecek. İkinci bir konu, eğitim teknolojileri çok değişecek.
Eğitim teknolojilerinde inanılmaz değişim olacak. O yüzden kim startup'ıyla değişimi yatırırsa bu müthiş bir çözüm olacak ve bunda da yapay zeka alanı devreye girecek ve bu alanda da inanılmaz derecede önemli değişimlere rüzgar açılıp değerlendirilecek. 3, alternatif enerji çok değişecek. Bu anlamda o yüzden bu alanlar çok iyi belirlenmeli. Petrolün fiyatını gördünüz. Çok hızlı bir şekilde alternatif enerji alanında değişim olacak ve bu alanda özellikle data analizlerin AI'nin kullanmasıyla beraber büyük bir üniversitelerde de değişim konusu söz konusu olacak. Bununla beraber özellikle robotics, yapay zeka ve blockchain teknolojilerinde büyük bir değişim olacak. Yönetimsel büyük becerilerde değişim olacak. Özellikle Salesforce geceli gündüzlü çalışıyor. Müthiş derecede, inanılmaz derecede webinarlar sağlıyor. Bunun da en önemli konularından bir tanesi bu. Artı tasarım değişecek. Tasarımda büyük işlerde tasarımsal yaklaşım, özellikle ürün tasarımı, endüstriyel tasarım, bunlar değişecek. Design thinking, machine learning ile birleşip değerlendirecek ve en sonuncusu da bilişim teknolojileri gerçekten daha iyi bir hale gelecek. O yüzden akıllı şehirlerin tekrardan gündeme geldiği konuma geleceğiz. Şu anda bu konumu da bitirdim sevgili Duygucuğum. Senden yine soruları alalım.
Gamzeciğim ağzına sağlık. Soru yağmurunda tutulmuş vaziyetteyim ben de. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Banu Hanım'ın sorusu, yapay zeka tıp alanını olumsuz etkileyecek mi? Üniversiteye hazırlananlar için tıp eğitimini önerir misin?
Şimdi bu çok önemli konulardan biri. Bazı alanlar, özellikle Watson'ın devreye girmesiyle beraber hukuk ve patoloji gibi alanlar, bu Google'ın bahsetmiş olduğu projeler gibi, bunlarda azalma olacak. Ama gördünüz, sağlıkta özellikle belli alanlar müthiş değişecek. O yüzden çok önemsediğim bir konu var. Öğrenciler çok yanlış yönleniyor. Bugün bu üçüncü aşamada bunu anlatacağım özellikle. Çok önemli olan alan olarak tıbbı seçmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Ama bölüm seçmekle alan seçmek arasında fark var. Bölüm seçtikten sonra hem TUS'ta hem TUS süreci sonrasında ya da daha üniversitenin dönemlerinde alan seçip ihtisaslaşmak çok önemli. Yani bugün örneğin UC Berkeley'de çevre mühendisliğini kazanmış bir öğrencim beni aradı ve ben onun derslerini ayarlarken onu data science'la beraber alansal odaklanmasını sağladım. O yüzden mutlaka bu anlamda doktorların %99'u yapay zeka bilmiyor. Bugün tıp okuyan öğrencilerimize yapay zekayı öğretirsek müthiş iş olur. Bunu daha sonra söyleyeceğim ama burada özellikle söylemek istiyorum. Bana hocalar, öğrenciler, anneler, babalar, eğitimci insanlar bile arıyorlar. Ne yapalım, biz nasıl yapalım diye. Onlara söylediğim çok önemli bir şey var. Python gibi, C+ gibi, Plus Plus gibi, Java gibi ders, mutlaka yazılım derslerini, makine öğrenmesi gibi dilleri öğrenmeye başlayın. Müthiş imkanlar var. Çünkü şu anda interdisipliner olmak inanılmaz önemli. O yüzden de yapay zeka değiştirecek. Fakat eğer siz yeniliğe ayak uyduramazsanız geride kalacaksınız. Bu nedenden dolayı tipik bildiğimiz yapının ötesinde daha farklı bir yapıyı üstüne koyuyor olmanız lazım. Anlatacağım ama biraz sonra zaten.
Harika. Mahmut Bahadır Bey'in sorusu, Gamze Hocam, CRISPR teknolojisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Evde üretim kültürünün olması gibi evlerde biohacking olayları da artacak mı? Yoksa hükümetler buna dur mu diyecek?
Bu alan artacak. Biraz sonra zaten gelen alanları, değişime uyum sağlama alanında nereye doğru kaymamız gerektiğini değerlendireceğim. Evet, siber güvenlik çok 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 önemli olacak. Bugün Amerika'da çok üst düzey güvenlikte olan, hani istihbaratında olan bir hoca tanıdığım arkadaşımla görüştüm. Söylediği şey şu: Gamze, şu anda ekmek değil silah aranıyor. Yani şu anda her yer ciddi anlamda güvenlik açısından ciddi anlamda sorun yaşanacak Amerika'da diye konuştu. Bu yüzden sadece bu fiziksel şiddet değil, aynı zamanda da internet üzerinden akan bütün hackinglerin artışı çok ciddi şekilde bekleniyor. Bu anlamda buna ek olarak da destek olup şekillendiriyor olmamız gerekiyor. Ben hemen çıkayım bu arada. Galiba ona şey yaptınız.
Evet, rica edeceğiz.
Evet.
Müjde Yaşaroğlu iyi yayınlar dilemiş. Gani Bereket'in sorusu, İtalya'daki bal ile Anadolu'daki bal aynı olmayacak dediğiniz Gamze Hanım, bunu biraz açıklayabilir misiniz demiş.
Aynı değil. Yani aynı değil. Her halükarda aynı değil de ama aynı da olmayacak dememin sebebi şu. Yani bizim ilaç geliştirmemiz konusunda biz İtalya'dan, Çin'den propolisi getirmeyeceğiz. Artık Anadolu'nun propolisi de çok kıymetli. Yani o anlamda bizim ilaç sektöründe biz doldurup doldurup bütün en kıymetli bitkilerimizi hatırlayın. İzmir'den tırlar dolusu veya gemiler dolusu gönderiliyor. İnanılmaz önemli bir bitki hazinemiz var. Artık biz onları göndermeyeceğiz. Kendimiz fitoterapiyle kullanarak yeni ilaç sektöründeki yeni startuplarla bunları Türkiye'de kalıp ilaçların geliştirilmesini Türkiye'de sağlıyor olacağız. Anadolu'nun balının Çin'den farklı olmasının, İtalya'dan farklı olmasının sebebi Türkiye'nin bitki örtüsü. Buna çok iyi bir örnek vereyim. Çok güzel kayısıları var diye Kapadokya'ya gittiğimde ağaç alıp getirmek istedim, kayısı ağacı. Bana dediler ki oradaki köylülere, hoca yapma, toprağı alıp götürmen lazım, ağacı değil dediler. O yüzden buranın toprağının zenginliği ve farklılığı bu anlamda önemli. O yüzden bunun için bahsettim.
Gamzeciğim, Melih Hoca'nın, Melih Bulut'un bir yorumu var. Tıp alanında MD, PhD olmak çok öne çıkacak diyor.
Evet.
Evet.
İşte zaten Melih Hocam ana konum bu. Bunu biraz sonra zaten açıklayacağım size de dinleyicilerimize. Zaten siz dereceye teres atmak ayıp olur. Sizin yanınızda bunu konuşmak sizin gibi bir insana. Evet. Zaten Uğur Özbek de mesela hem MD hem PhD olduğu için inanılmaz çalışmalar yapıyor. Bugün Aziz Sancar Enstitüsü'nün enstitü müdürüydü. Şimdi Acıbadem'de kendisi genetik çalışmalar yapıyor. Bu tür zaten müthiş hocalarımız var. Siz de çok iyi tanıyorsunuz. Aynı zamanda Ahmet Gül'ü düşünün. İnanılmaz derecede çalışma yapıyor. Ahmet Gül'ün oğlu bugün Stanford Üniversitesi'nde Symbolic Systems'la beraber bio çalışıyor. Yani aynı şekilde Kaan Dönbekçi diye bir öğrenci var. Aynı şekilde o da öyle. Yani zaten tıpla beraber inanılmaz büyük bir değişimi de beraberinde getirecek bir ekol başlamıştı. Şimdi bu zamanında profesör olan bu tür hocalar çok fazla var. Hatta bununla bitirmeyip Boğaziçi Üniversitesi'nde biyomedikal de yapan hocaları da tanıyorum. Hem İstanbul Üniversitesi'nde tanıyorum, hem başka yerlerden de tanıyorum. Her iki üniversitede yakınlığımdan. O yüzden bu alan zaten büyük büyük bir akın olarak başlayacak. Biraz sonra göstereceğim. Biyoteknoloji alanı %70 büyüyecek. Diğer alanlar çok ciddi küçülecek. O yüzden bu alana ona göre bakıp şekillendiriyor olmak gerekecek.
Gamzeciğim, iki soru daha alalım. Üçüncü bölüme geçelim müsaadenle.
Tamam.
Ecem Kaplan'ın sorusu, sizce firmaların e-ticarete olan ilgisi artacak mı?
Tabii ki artacak. Şu anda şöyle anlatayım size. Bütün büyük şirketler şu anda düşünün, bütün kurmuş oldukları sistemleri tekrardan yapılandırıyorlar ve tabii ki e-ticaret kısmını da şekillendiriyor. Ben kendi bulunmuş olduğum startup ve öğrencilerimin ailelerinden, ailelerinin çalışma şekillerindeki içerikleri gördüğümde şu anda bütün Türkiye'deki özellikle etnografik bir çalışma yaptığım için de söylüyorum. Bu böyle bir bakışım olduğu için de söylüyorum. Net olarak görüyoruz ki hepsi kendi ürününü, kendi hizmetini, kendi değişim içinde sürecini tekrardan yapılandırıyor. Yeni pazarlara, yeni iş kollarına girmek zorunda kalıyor. Biz bile şu anda inanın online eğitim zaten veriyorduk. Bizim öğrencilerimiz dünyanın her yerinde ya da Türkiye'nin her yerinden ders aldığı için bizim bile %150 arttı online ders verme kapasitemiz. O yüzden herkes buna göre tekrardan yapılanacak. Uygulama yapmak zorunda kaldık çok kısa süreç içinde. Sebep tekrardan kendinizde müşteriyle değerlendiriyor olacağız. Buna da çok önemli bir cevabım var. Onu da konuşacağım. UX ve UI kavramlarıyla.
Son soru Zeynep Hanım'dan. Aşıyı başka bir ülke bulursa eğer dünyaya dağıtılması, herkesin aşı olma süreci tahmini ne kadar sürer?
Zaman alacak. İşte o yüzden burada Türkiye'nin inisiyatif alması çok önemli. Türkiye bu anlamda çok önemli stratejik çalışmalar yapıyor. Biliyorsunuz bizim özellikle veteriner hekimlik alanımız çok güçlü. Ve bu anlamda İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'nın yine veteriner hekimliğinde özellikle birçok oradan Ali Aydın gibi çok değerli hocalarla beraber çalıştığım için çok iyi biliyorum. Biz hayvanlara aşı kısmını yapabildiğimiz için Türkiye olarak buna bize açıkçası izin verdikleri için her şey öyle her yerde yapılamıyor biliyorsunuz. Biz Türkiye'de aslında aşı anlamında inanılmaz, müthiş bir tecrübeye sahibiz. İnanılmaz, müthiş bir tecrübeye sahip olmamız nedeniyle bunu biz eğer Coca-Cola'nın ham maddesi gibi getirilir, yapılırsa o özden daha büyük işler yapabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu anlamda Türkiye bunun için eş zamanlı, bunu söylemem etik olmaz, gizliliği var. Ama şunu söyleyebilirim ki çok ciddi anlamda önemli bilim kurulunun çalışmaları var. Bizzat da yakın halkada olduğum için biliyorum. O yüzden bize kalmıyor gibi gözükse de bu anlamda çok stratejik adımlar atılıyor.